Çıt Çıt ailesinin evi ormanın en güzel yerindeydi. Geniş yapraklı çınar ağacının altındaki evde anne, baba ve üç küçük uğur böceği yaşıyordu. Anne uğur böceği ile baba uğur böceği Benekli, Çalışkan ve Sevimli adlı yavrularını çok seviyordu. Çıt Çıt ailesi her sabah erken kalkardı. Bu sabah da öyle oldu. Benekli dışındaki herkes mutfakta toplandı. Benekli her zamanki gibi sona kalmıştı. Oflaya puflaya yatağından kalktı.
Kardeşlerim gevezelik edip durdu. Hiç uyuyamadım. Keşke olmasalar.
Diyerek söylendi. Yatağını toplamaya başladı.
Aman ne eski şey bu böyle. Narin vücudum için çok sert. Kurtulamadım bu döküntüden.
Dedi. Sonra mutfağa geçti.
Yine mi bu yeşil yapraklı bitkileri yiyeceğiz?
Diye sızlandı.
Ne şanssız bir böceğim. Hem uykusuz hem açım.
Annesi kaşlarını çattı. Her şeye kusur buluyorsun yavrum. Bu yüzden hiç mutlu olamıyorsun. Benekli gerçekten sahip olduğu hiçbir şeyin kıymetini bilmiyordu. Günlerini şikayet ederek geçiriyordu.
O olmasa, bu olmasa. Ben neden buradayım? Şu neden orada?
Küçük böcek annesinin nasihatlerinin bitmesini bekleyemedi.
Of, ne sıkıcı bir annesin. Keşke olmasan.
Ya bağırdı. Uçup gitti. Sofradakiler arkasından baka kaldı. Benekli akşama kadar kırmızı çiçeklerin arasında dolaştı. Papatyaların altında serinledi, küçük su birikintilerinde yıkandı. Hava kararmaya başlayınca evine döndü. Kapıyı açar açmaz seslendi.
Anne, ben geldim.
Cevap gelmedi. Mutfağa gitti. Annesini bulamadı. Odasına gidip kardeşlerine sormayı düşündü. Odası boştu. Üstelik yatağı da yerinde yoktu.
Neler oluyor böyle?
Çocuğunun sesini duyan baba hemen uçup geldi. Neden bağırıyorsun yavrum?
Babacığım, annem yok, kardeşlerim yok, yatağım da yok. Nereye gittiler?
Yatağının, annenin ve kardeşlerinin olmamasını dilemiştin bu sabah. Hatırlamıyor musun?
Evet, ama lafın gelişi öyle söylemiştim.
Yani gerçekten yok olmalarını istemiyorsun.
Annem ve kardeşlerim geri gelmeyecek mi?
Hayır canım. Sen hatanı anlayana kadar gelmeyecekler. Benekli çok üzgündü.
Hava almak istiyorum.
Evden çıktılar. Bahçedeki çiçeklerden birine kondular. Benekli şimdiye kadar beğenmediği ve olmamasını dilediği şeyleri düşündü. Böcekler okulu, oyun parkı, göl, yaşlı çınar, arkadaşı Kıtır. Ağlamaya başladı.
Babacığım, ben çok kötüyüm. Keşke olmasaydım.
Küçüğüm, sen çok tatlı bir böceksin. Sadece kusur bulma huyundan vazgeçmelisin.
Bunu nasıl yapacağım?
Etrafına bak, sahip olduğun güzel şeyleri düşün. Benekli evinin etrafında birkaç tur attı. Babasının söylediklerini düşündü. Sonra
Babacığım, annemi, kardeşlerimi çok özledim. Geri gelseler, yuvamızda güzel güzel yaşasak.
diyerek babasının yanına döndü. Babası güldü. Çabuk öğreniyorsun bebeğim, dedi. Annesi ve kardeşleri saklandıkları yerden çıktılar. Benekli onları görünce çok mutlu oldu. Gece boyunca Çıt Çıt ailesinin evinden kahkahalar yükseldi. Masal da burada son buldu.